Evet arkadaşlar, bugün fasulyeyi çimlendireceğim. Sizlerle birlikte size hem yapacağım hem göstereceğim. İlk öncelikle bir tane temiz su fısfıs olarak. Sonra fasulyelerimiz birazcık. Sonra bir tane cam kap. Sonra bir tane de pamuk. Bu arada cam kapı şey plastik kap falan kullanırsanız kötü oluyor. Hava almasını engelliyor. Şimdi ben yapmaya başlayacağım. Şimdi ilk öncelikle pamuğu yapıyorum. Pamuğu çok da koymayacağım, az da koymayacağım. Kap yeterince nereye kadar olursa. Şöyle. Taşmayacak. Hemen her yerimi şöyle dolduracağım. Şurayı da doldurayım. Bu arada arkadaşlar hiç boşluk kalmasın. Kalırsa eğer fasulyeniz kötü olabilir. Tamam, böyle. Şimdi bunu birazcık sulayacağız bununla. Şöyle biraz daha bastırayım. Şimdi sıkıyorum. Nemli olana kadar sıkacağım. Şimdi ben şu pamukları alayım. Ben pamukları bir şuraya. Biraz daha ıslatacağım arkadaşlar. Çünkü fazla olsa daha iyi olur. Heh, şöyle. Sonra kaba yerleştireceğim. Heh. Şöyle kaba. Hı. Biraz çok hafif daha sıkacağım. Siz de sıkın. Her halükarda siz de sıkın, yoksa fasulyeler, fasulyeler büyümüyor ve çürümesine sebep oluyor. Hı, bu kadar iyi. Sonra şimdi fasulyelerimizi aralıklı olacak şekilde çok suya batırmadan ve pamuğa batırmadan yapacağız. Bakın şöyle göstereceğim. Şuraya batırmadan koyacağım. İşte buraya koydum. Birazcık aralık bıraktım, buraya koydum. Biraz aralık bıraktım, buraya koydum. Biraz aralık bıraktım, buraya koydum.
Bir iki tane daha yapacağım buraya. İşte böyle böyle. Sizin kabınız geniş falan olur, ona bir şey diyemem. Ne kadar yetiyorsa o kadar koyun. Benim kabım küçük diye. Ben bir kez daha yapmıştım, olmuştu. Şurayı. Aslında köşelere yapmayın. Köşelerde çıkmıyor. Şunu şöyle, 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 şuraya, şuraya ve de son olarak şuraya koyacağım. Hı. Şimdi yine pamuk koyacağız arkadaşlar. Yine pamuk alacağız. Hı. Yine pamuk koyacağız, sonra da ıslatacağız. İlk önce ıslatayım, sonra öyle koyacağım. Arkalı önlü ben ıslatacağım. Şöyle birazcık nemine bakıyorum. Eğer çok azsa biraz daha sıkacağım. Şimdi arkasına. Arkadaşlar bu arada fasulyeyi yaparken çok güneşte de tutmayın ve karanlık bir yerde tutun. Filizlenene kadar karanlık bir yerde tutun. Yoksa büyümesine engel. Oldu. Ben bir şunu alayım. Şurayı hafif daha ıslayayım. Şimdi. Şimdi ise bir tane daha yapacağım. Ha. Ha. Buraya koyuyorum. Siz daha iyi görün şöyle. Yaptım. Şimdi şimdi bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Ama çok hafif de sıkacağım. Sizin pamuğunuz nasılsa o kadar sıkın. Şimdi evet arkadaşlar.